Odikom.
Arkadaşlar merhaba. Doktor Öğretim Üyesi Nedim Uğurkaya ben. Bugün sizlerle akademisyen kimliğimin dışında odikom nokta com web sayfasının kurucusu olarak birlikteyim. Aslında odikom nokta com sayfası iki bin onların başında fikir olarak oluşmaya başladı ve devamında, e, iki bin on dört iki bin on beş yılı gibi, e, alan adını almakla birlikte, e, bir startup olarak işe başladı. Yani bakarsanız on yıllık bir oluşumdan bahsediyorum size ve bu anlamda Türkiye'nin ilk online işitme cihazı platformu olma özelliğini taşımakta. Odikom ismi ne demek? Odikom, Odyoloji İşitme Konuşma Merkezi'nin kısaltılmış hali. Odikom nokta com sayfasında biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Tüm işitme problemleri için hasta, klinisyen ve firmalara çözüm önerileri sunan bir danışmanlık ve uygulama firmasıyız. Odikom nokta com olarak amacımız tüm paydaşların işitme sektöründeki en iyi fırsatları elde etmelerini ve sektör hakkında objektif bilgiye ulaşabilmelerini sağlamaktır. Misyonumuz her zaman uygun cihaz, gerçek fiyat ve doğru uygulamayı sağlamaktır. Hepinizin bildiği gibi, e, işitme cihazı sektörünün üç temel paydaşı var arkadaşlar. Bir tanesi işitme cihazı kullanıcıları, diğeri işitme cihazı firmaları ve sonuncusu da sizler klinisyenler. Olur mu? Ve üç paydaşında aslında temel üç problemi var. Bir tanesi bilmemek, diğeri oluşan mağduriyetler ve sonuncusu da aslında en temel problem belki bu güvenmemek. Bu üç temel problemin sıralaması değişiyor arkadaşlar. Hasta için bakacak olursanız hasta öncelikle mağdur, bilmiyor ve sisteme de maalesef ki güvenmiyor. Arkadaşlar klinisyen olarak bizlerin şu an işitme cihazı piyasasındaki yedi ana üreticinin otuzu aşkın markasının on binin üzerinde işitme cihazı modelini ve bunlara ait elli milyona yakın işitme cihazı özelliğini biliyor olmamız çok zor. Bu sebepledir ki aslında bizim sektörel problemimiz temelde, e, bilmemekle başlıyor. Ve dahası biz sisteme güvenmiyoruz. Sektör noktasında, e, işin doğru yapıldığı noktasında ciddi tereddütlerimiz var klinisyen olarak bizlerin. Ve dahası maalesef ki hastayla bizler yüz yüze kaldığımız için, e, nihayet biz de mağdur oluyoruz. Sektörün diğer paydaşı firmalar için düşünecek olursak arkadaşlar, e, maalesef ki her firmanın, Türkiye'nin her yerindeki tüm firmaların kendi uygulama pratikleri var ve bu aslında her firmada değişmekte. Dahası mevcutta ikinci sıradaki en önemli problemi bence firmalar noktasında sisteme de çok güvenmiyoruz. Olur mu? Ve işini iyi yapmaya çalışan, e, yapması gereken tüm uygulamaları düzenli takip etmeye, eğitimleri doğru takip etmeye çalışan birçok firma maalesef ki sistemdeki bu aksaklıklar kaynaklı mağdur olmakta. Biz ne yaptık?
Yaklaşık e, arkadaşlar birçok e, arkadaşım beni sanıyorum sektörden tanıyacaklar. E, iki bin altı yılında başladığım odyoloji macerasında e, bu yıllar içerisinde e, kendime ait bir e, işitme cihazı firması sahibi oldum. Devamında işitme cihazı çalışım firmasında çalışan oldum. Global bir üreticinin e, odyoloğu olarak yıllarca hizmet verdim sektörde. Son dönemde ayrıca e, farklı markalarda ürün müdürlüğü pozisyonunda çalıştım ve bahsettiğim bu problemlerin birçoğunu yakından gözlemleme, Türkiye'nin her yerinde e, şahit olma şansım oldu. Aslında Odikom fikri böyle oluştu. Oluşan bu mağduriyetleri tek bir kalemle nasıl çözebiliriz ve objektif bir yolla nasıl çözülebilir? İşte Odikom aslında temelde bunu yapmak için var. Ne yapıyoruz? Biz her zaman uygun cihaz, gerçek fiyat ve doğru uygulamayı yapmaya çalışıyoruz. Bu bir otomasyon yazılımı aslına bakarsanız. Bu yazılım dahilinde dışarıdan hiçbir müdahaleye e, mahal vermeden, hiçbir müdahaleye gerek kalmadan biz süreci kendi içinde bir bir sistemin aktörleri tarafından yönetilmesini, ilerletilmesini sağlayabiliyoruz. Zaman içinde şahit olduğum konulardan bir tanesi de şu. Aslında biz bunu yaparken ilk başta başladığımızda internet pratiğinde e, insanlar, işitme cihazı kullanıcıları e, işitme cihazını sorgulamaya başlamışlardı çoktan. Birçok sayfa var. İşitme cihazı kullanım pay-, e, bilgisi paylaşan, e, işitme cihazı tavsiyesinde bulunan, gerek Google üzerinden araştırdığınızda, gerek ne bileyim en yaygın e, sosyal platform bakarsanız işte Facebook deseniz Facebook üzerinde birçok sayfa var. Hakeza Instagram'da veya başka platformlarda insanlar zaten aslında işitme cihazını satın almadan önce internetten sorguluyorlar. Peki bizim iş planımız nedir? Arkadaşlar biz işitme cihazı satmıyoruz. Aslında sistemin doğal aktörleri olan, doğal üyeleri olan bu üç paydaşı bir araya getiren bir platform oluşturduk. İşitme cihazı kullanıcısı sisteme girerek ücretsiz bir account oluşturmak kaidesiyle istediği şehirde istediği marka model işitme cihazını satan uygulama firmalarına ulaşabilmekte ve uygulama firmaları da aslına bakarsanız arada bir aracı olmadan, kimsenin onu önermesine, kimsenin onu tavsiye etmesine gerek kalmadan hastaya direkt olarak ulaşabilme imkanı sağlıyoruz. Klinisyenler için ekstra faydamız ne? Ee, biz işitme cihazının aslına bakarsanız arama motorunu yaptık. Şu an bizim belleğimizde odikom nokta com sayfasının belleğinde on bin üzerinde güncel işitme cihazı modeli ve bu cihazlara ait elli milyondan fazla işitme cihazı teknolojisi ve verisi saklanmakta. Yani siz klinisyen olarak odikom nokta com sayfasına ücretsiz üyelik oluşturduğunuzda mevcuttaki işitme cihazı sektöründe yer alan tüm marka model işitme cihazlarına ve bunların sahip olduğu teknolojik özelliklere açıklamalı olarak ulaşabileceksiniz. Yeni başlayan arkadaşlarım, yeni sektöre giren arkadaşlarım yaşadığı en büyük mağduriyet e, bilinmemek ve bilinmemek kaynaklı aslına bakarsanız mevcut sistemde yer alan e, farklı regülasyonlar kaynaklı aslında e, çok kolay hastaya ulaşamamaları.
Olur mu? Ve bu anlamda Odikom'un yaptığı şey temelde şu. Dışarıdan hiçbir müdahale olmadan arkadaşlar bir otomasyon yazılımı dahilinde hastanın istediği ve seçtiği yetenekler noktasında istediği bölgelerdeki istediği marka model işitme cihazını satan firmalara direkt olarak ulaşabilmekte. Odikom sayesinde işitme cihazı kullanıcısı. Ve işitme cihazı firması ile alakalı da istediği detay bilgiyi teker teker sistemler öğrenebilmekte. İşitme sektöründeki bence en büyük, biz Odikom'a başlarken işitme sektöründeki bence en büyük tereddütlerden biri iyi firma mitiydi. İyi firmanın bizde reel bir karşılığı yok. İyi firma ne demek? İyi işitme cihazı firması ne demek? Objektif bir ölçümü var mı? Ya da nasıl tanımlarsınız? Benim yıllar içinde gördüğüm en temel şey şu. E, klinik ilişkileri iyi olan bir firma aslında sanki iyi bir firma gibi lanse edilmekte veya farklı şekilde iyi olduğu öne çıkarılmakta. Ama biz sistemi oluştururken yaptığımız şey temelde şu. Birebir olarak işitme cihazı kullanıcılarından topladığımız veriler dahilinde bir puanlandırma sistemi oluşturmak ve bu kaidede iyi firmanın uygulama süreçlerini bilimsel temeller dahilinde uygulama süreçlerini doğru yönetip yönetmediğini sistem otomatik olarak kontrol ederek bize aslında bir puan vermekte. Ve puan dahilinde aslına bakarsanız işitme cihazı firmasının işte mevcut kullanıcı puanları yükselmekte. Tabii tek kriterimiz bu değil arkadaşlar. Firmanın personel yapısı bizim için önemli olmakta. Kaç yıllık firma olduğu, aldığı eğitimler, e, hepsini teker teker biz bu sistem dahilinde, yazdığımız yazılım dahilinde öne çıkartmaktayız. İşitme cihazı kullanıcıları yönlendirilmemeli ama bilgilendirilmeli. İşte biz tam olarak bunu yapıyoruz. Arkadaşlar, e, işitme cihazı kullanıcıları ve klinisyenler odikom nokta com sayfası üzerinden gerçekleştirdikleri herhangi bir işlem için asla ama asla ödeme yapmayacaklar. Herhangi bir yerde sayfaya kredi kartı bilgisi ve veya ödeme bilgisi paylaşmak durumunda değiller. altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Verilerin Korunması Kanunu, K V K K ve beş bin altı yüz elli bir sayılı İnternet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele edilmesi hakkındaki kanunun yasal hükümlerine uygun bir şekilde korunmaktadır. Arkadaşlar, odikom nokta com sayfasının profesyonel bir kullanıcısı olmak isterseniz, tüm üç paydaş için de söylüyorum, hazırlanmış sözleşmeler dahilinde uymanız gereken kuralların hepsi teker teker sıralandı. Ve siz bunları isterseniz sayfamızdan inceleyebilirsiniz.